Yedigöller tüm ihtişamıyla Batı Karadeniz bölgesinde Bolu ilinin kuzeyinde yer alır. Barındırdığı doğal yaşama güven içinde ev sahipliği yapabilmesi için bin dokuz yüz altmış beş yılında Milli Park ilan edilmiştir. Yedigöller'e birkaç değişik yoldan gitmek mümkün. Ama biz size yolları yeni yapılan Bolu merkezden çıkılan yolu tavsiye ediyoruz. Bolu merkezden kırk iki kilometre olan bu yolun düzgün ama virajlı olduğunu da belirtelim. Yol boyunca size eşlik eden orman manzarası, daha Yedigöller'e varmadan nasıl bir yere gittiğiniz konusunda size ipuçları verecektir. Yedigöller adını bin beş yüz metrelik bir mesafede sıralanmış yedi tane gölden alır. Bu göller, kayan kütlelerin vadilerin önünü kapatması ve suların burada birikmesiyle oluşan heyelan gölleridir. Göller, yer altından ve yüzeysel olarak birbirine bağlıdır. İşte Milli Park'a da adını veren bu yedi göl, ağaçların arasında saklanarak keşfedilmeyi bekler. Bolu yönünden gelirseniz, Yedi Göllere girdiğinizde sizi İnce Göl ve Sazlı Göl karşılar. İnce Göl'den yaklaşık yüz metre aşağıda Nazlı Göl bulunmaktadır. Hemen yanı başındaki Kuru Göl, yılın büyük bir kısmında adı gibi susuz kuru bir göldür. Bir buçuk kilometre aşağıya indiğinizde sizi çevresinde piknik alanları ve neredeyse tüm fotoğraf ve belgesellerde gördüğünüz tahta iskele ve köprüsüyle Büyük Göl karşılar. Büyük Göl'ün güneyinde Derin Göl'ü göreceksiniz. Hemen aşağısındaysa Büyük Göl'ün sularıyla beslenen Serin Göl bulunmakta. Milli Park'ta ülkemizin en güzel karışık doğal ormanları bulunur. Meşe, gürgen, kızılağaç, karaçam, sarıçam, köknar, fındık, karaağaç, ıhlamur gibi değişik türde ağaçlara rastlayabilirsiniz. Ama parkın asıl hakimi kayın ağacıdır. Yedigöller her mevsim güzeldir. Ama sonbaharda bir başka güzel olur. Kasım ayının ilk haftası Yedi Göller'e geldiğinizde sizi dünyanın en güzel manzaralarından biri karşılayacak ve size gerçek huzuru sunacaktır. Yedigöller'de sessiz ve sakin doğası, şelaleleri, yürüyüş yollarıyla doğal hayatı gözlemleyebilir, dinlenebilir, fotoğraf çekebilir, kamp kurabilir ve piknik yapabilirsiniz. Yeni yapılan yoldan Yedi Göller'e inerken Anıt Ağacın ve Pisagor Ağacı'nın tabelalarına rastlayacaksınız. Uğramadan geçmeyin. Bunların dışında özellikle Büyük Göl ve Derin Göl'ün çevresinde patika yollarda yürüyüş yapabilirsiniz. Derin Göl'den ormanın içine doğru giden yürüyüş yolları sizi şelaleye götürecektir. Şelaleye geldiğinizde hemen üstündeki Dilek Çeşmesi'nin buz gibi suyundan içip dilek dilemeyi unutmayın. Derin Göl'de bir buçuk hektarlık alanda kampçılığa izin verilmektedir.
Nisan-Kasım ayları arasında olta balıkçılığı için de Derin Göl size ev sahipliği yapacaktır. Tüm bu muhteşem güzelliği tepeden görmek ve tüm vadiye hakim olmak isterseniz Kapankaya manzara seyir yerine tırmanmanız gerekmektedir. Karşılaşacağınız manzara bu küçük ama dik tırmanışa değecektir. Yedi Göller'de iki farklı konaklama yapmanız mümkün. Bungalovlar size daha konforlu bir konaklama imkanı sunacaktır. İkinci konaklama çeşidi ise tabii ki kampçılık. Doğayla iç içe ve doğayı daha fazla hissederek konaklama yapmak istiyorsanız, Derin Göl'ün eşsiz manzarasında çadırınızı kurabilirsiniz. Yedigöller gerçek anlamda bir yürüyüş cennetidir. Yürüyüş ayakkabısıyla ve uygun kıyafetlerle gelmenizi öneririz. Milli Park'a geldiğinizde yüzlerce kare fotoğraf çekeceğinizden yedek pil ve şarjınızı unutmayın. Yedigöller, Batı Karadeniz dağ sistemi içinde olduğundan her mevsim serin havaya karşı tedbirli olmalısınız.